Vatan Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün önümde görmüş olduğunuz Steelseries Apex 5 hibrit mekanik oyuncu klavyesini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle teknik kısımlara geçmeden kutumuzu bir açalım. Kutumuzun içerisinde neler çıkıyor bir göz atalım. Öncelikle kutuma şöyle baktığımda klasik Steelseries renkleri mevcut. Turuncu bir şekilde yanları kaplanmış. Yine ön tarafta da güzel bir tasarımla bizi karşıladı. Üst tarafında garanti belgemiz bulunuyor. Hemen bir kutumu da açmak istiyorum. Şu şekilde çevirip alt kısmından açacağım. Arkadaşımdan bir maket bıçağını rica edeyim. Teşekkür ederim. Maket bıçağı yardımıyla açtık. Kutumuzu ilk açtığımızda direkt ürünümüz bizi karşıladı. Şeffaf bir koruma kılıfıyla hemen şöyle ürünümü çıkartmak istiyorum. Klavyemi şöyle çıkarttım. Kablosunu da kurtardım kutusundan. Şöyle kenara alıyorum öncelikle. Hemen altında hızlı başlangıç kılavuzumuz bulunuyor. Onu da kenara alıyorum. Kutumuzun en altından da yine bilek desteğimiz de çıktı. Hemen şöyle bir kenara almak istiyorum kutumla bilek desteğimi. Klavyemi açayım. Evet, klavyemizi açtık. Şu şekilde karşımıza çıktı. Öncelikle ilk izlenimi abartıdan uzak, sade ve şık bir tasarımla karşımıza çıktığını sizlere söyleyebilirim. İsterseniz bir ortalığı ben bir toplayayım, daha detaylı bir şekilde tasarımsal detaylarına birlikte bakalım. Evet, masamı topladım, klavyemin de bağlantısını gerçekleştirdim. Çünkü sizlere bu güzel led ışıklandırmayı sürekli göstermek istiyorum video boyunca. Az önce de belirttiğim gibi ürünümün bir tasarımsal detaylarına bir birlikte göz gezdirelim. Öncelikle sağ üst taraftan başlamak istiyorum. En önemli kısmından. Burada bir OLED ekranımız bulunuyor. OLED ekranımızın hemen yanında bir tekerleğimiz mevcut. Tekerleğimizin hemen altında ise bir butonumuz mevcut. Zaten bunlara videonun ilerleyen kısımlarında detaylı bir şekilde değineceğim. Şimdilik biraz daha tasarımsal olarak inceleme devam ediyorum. Klavyemizin gövdesi alüminyumdan yapılmış, oldukça sağlam gözüküyor. Zaten başta da belirttiğim gibi oldukça sade ve şık bir tasarımla bizi karşıladı. Aşağı tarafta bilek desteğimizde de yine Steelseries logomuzu görebiliyoruz. Bilek desteğimizde güzel bir şekilde mıknatıslar yardımıyla tutunuyor. Çok rahat bir şekilde çıkartılıyor ve takılabiliyor. Bunu da size aktarmamda fayda var. Hemen klavyemin alt kısmına da geçmek istiyorum. Alt kısmında size şöyle göstererek anlatmak istiyorum. Burada bir kablo değiştirme yerimiz var. Yani çıkış yerini sizin masanıza göre, bilgisayarınızın konumuna göre buradan kablomuzun yerini ayarlayabiliyoruz. Nereden çıkması isterseniz oradan çıkartabiliyoruz. Şu anda ben de size göstermek için şöyle hemen sol taraftan Kablomu bağlantısını gerçekleştirebilirim. Şu şekilde sol tarafından çıkıyor şu anda. Az önce de belirttiğim gibi istediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz bunu. Alt kısmında diğer belirtmek istediğim şeylerden bir tanesi de 3 tane kaymaz pedimiz bulunuyor ve 2 tane de zaten alışık olduğumuz yükseltme ayaklarımız var. Ürünümüzün teknik kısmına geldiğimde öncelikle 24 tane aynı anda basılabilen tuş sayımız mevcut. Yani bizi ghosting'den kurtaracak bir özellik. Tuşlarımızın her bir tanesinin 20 milyon basım ömrü var. Bu da switchlerimizin bizlere uzun ömürlü olduğunu belirten bir özellik. Hemen OLED ekranıma geçmek istiyorum. OLED ekranımızdan neler yapabiliyoruz veya neler görebiliyoruz? Belirlediğimiz GIF'leri buraya atayabiliyoruz. Discord bildirimlerimizi alabiliyoruz. Oyunlardaki bildirimlerimizi de yine buradan alabiliyoruz. Yine buradan klavyemizi özelleştirebiliyoruz. Renk ayarlarını yapabiliyoruz. Rengini kısabiliyoruz, arttırabiliyoruz. Oldukça güzel bir şekilde tasarlanmış, bizim işlerimizi kolaylaştıracak şekilde buraya eklenmiş, oldukça fazla da özelliği olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Steelseries yine Engine uygulamasıyla da bu özelliği bizlere desteklemiş. Yine buradan makrolarımızı atayabiliyoruz Engine uygulamasından. Yine bu tekerleğimizi ve buradaki OLED ekranımızın yanındaki tuşu da buradan özelleştirebiliyoruz. Ürünümün boyutlarına gelecek olursam, çünkü sizler için önemli, masamızda ne kadar yer kaplayacağını sizlere belirtmek istiyorum. Net bir uzunluk ölçüsü verelim. Uzunluğu 443 mm, genişliği ise 139 mm. Son olarak kendi yorumumdan da bahsetmek istiyorum. Ürünümüz oldukça ergonomik. Yani yaptığımız işleri kolaylıkla bizlere önümüze çıkartan, yani en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi işte Discord bildirimlerim, oyunlardaki bildirimlerimin direkt OLED ekranıma gelmiş olması benim için kolaylık ve güzel bir özellik olmuş. Bunun yanı sıra sade ve şık tasarımı, yani abartıya kaçılmamış olması benim oldukça hoşuma gitti. Steelseries Apex 5 klavyemiz hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ürünümüzün daha fazla detayı ve satın alma bağlantısını aşağıdaki açıklamalar kısmından buluyor olacaksınız. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.